Genç bir erkek olarak bahse girerim stiline seviye atlatmak ve özgüvenini artırmak istiyorsun. Görünüşünü kolayca değiştirebilir, iyileştirebilir ve kendini daha harika hissedebilirsin. Parlama yolculuğunun ilk adımı cildine özen göstermektir. Bu sizin için işe yarayan bir cilt bakımı rutini geliştirmek anlamına gelir. Yüzünüzü günde iki kez nazik bir temizleyici ile yıkayarak başlayın. Cildinizi güneşin zararlı ışınlarından korumak için bir nemlendirici kullanın. Aksesuarlar herhangi bir kıyafeti temelden çarpıcı hale getirebilir. Görünümünüze biraz kişilik katmak için havalı bir saat, gösterişli bir kemer ve hatta bir çift güneş gözlüğü gibi gösterişli aksesuarlara yatırım yapın. Ayrıca basit bir kolye ucu gibi modaya uygun takıları da tercih edebilirsiniz. Görünümünüzü anında yükseltmenin bir yolu da farklı saç stilleri denemektir. İster kısa, ister uzun, ister kıvırcık veya düz saçlardan hoşlanıyor olun, aralarından seçim yapabileceğiniz sayısız stil vardır. Yeni bir kesim denemeyi, biraz röfle eklemeyi veya cesur bir renk denemeyi düşünün. Risk almaktan veya yeni bir şeyler denemekten korkmayın. Bunu yaparsanız size gerçekten uyan ve insanların sizi algılama şeklini tamamen değiştirebilecek bir saç modeli keşfedebilirsiniz. İyi görünmek sadece ne giydiğinizle ilgili değildir, aynı zamanda kendinizi nasıl sunduğunuzla da ilgilidir. Saçınızı yeni kestirmekten tırnaklarınızı kesmeye ve yüzünüzdeki tüyleri temiz ve düzenli tutmaya kadar düzenli olarak bakım yaptığınızdan emin olun. Dişlerinize de özen göstermeyi unutmayın. Düzenli olarak dişlerinizi fırçalamak ve diş ipi kullanmak oldukça önemlidir. Tarzınız sizin hakkınızda çok şey söyler. Bu nedenle kim olduğunuz ve nereye gittiğinizi yansıtacak şekilde giyinmeniz önemlidir. Size uymayan veya vücut tipinize uymayan kıyafetlerden kurtulmakla işe başlayın. İyi oturan bir takım elbise, bir çift spor ayakkabı veya bir üniversite ceketi gibi karıştırılıp eşleştirilebilecek anahtar parçalara yatırım yapın. Size neyin uygun olduğunu bulmak için yeni stilleri ve trendleri denemekten korkmayın. Ayrıca her ışıltının son derece önemli bir yönü de özgüvendir. Bu ister bir yabancı ile sohbet etmek, ilgilendiğiniz yeni bir hobinin peşinden gitmek anlamına gelsin. Kendinize güvenme konusunda ne kadar çok pratik yaparsanız bu o kadar kolay hale gelecektir. Parlamanın bir diğer önemli yönü de forma girmektir. Düzenli egzersiz sadece daha iyi görünmenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda özgüveninizi artırır ve kendinizi harika hissetmenizi sağlar. İster ağırlık kaldırma, ister koşu veya yoga olsun, hoşunuza giden bir egzersiz rutini bulun ve buna sadık kalın. Evde dumbbell'larla çalışmak bir spor salonu üyeliği satın almak kadar iyi ve daha ucuz olabilir. Fitness hedeflerinizi destekleyen sağlıklı ve dengeli bir diyet uygulamayı da unutmayın. Işıltınız için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri de kişisel tarzınızı benimsemektir. Belirli bir kalıba girmeye çalışmayın ya da başkalarının istediği şeyin bu olduğunu düşündüğünüz için belirli bir şekilde giyinmeyin. Sizi rahat ve özgüvenli hissettiren şeyleri giyin. Tarzınız kim olduğunuzun bir ifadesidir. Unutmayın, herkesin yolculuğu farklıdır. Bu nedenle kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayın veya belirli bir kalıba sığmak için kim olduğunuzu değiştirmeniz gerektiğini düşünmeyin. Benzersiz niteliklerinizi kucaklayın ve kendinizin en iyi versiyonu olmak için çalışın. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.